Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft videosu çekeceğiz.
Aradım anne. Ee,
İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Bir bakayım. Buradan da kaydediyorum sesi. Kayıt aygıtı. Ho.
aynen ben de kızdım aramadım o yüzden.
Ho.
Aradım desem yalan olur.
Hu hu.
Beni de arayabilirdi.
Hu hu.
Aynen.
Sesim duyuluyor mu?
Ben de aramadım anne.
Sesim duyuluyor mu? Sesim duyuluyor mu? Ho. Ho ho. İş.
Aramadım.
Bir dakika lan.
Aradım desem yalan.
Lan ne oluyor öyle?
Arayacaktım. Sonra da sen öyle dedin ya. Vazgeçtim.
Bir de bir soru olsun. Nasıl duyarsınız böyle? Ee, bu sefer Minecraft gökyüzü macerası çekiyorum.
O ne demekmiş?
Nerede lan kapı? Oy.
Salak deseydin. Hasan öldüyse onlar alacağını aldı. Mal.
Hop.
Koca kafa diyeydim. Geri
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne götürdü?
Oynama kısmını kestim.
Çeyrek mi?
Video hızlı oluyor diye.
Geri zekalı. Bu senin sünnetine geldi mi? E ne halt karıştırmaya gitti? Ha, yemin ederim gelmez. Ha ben şimdi ben çağrılmadım. Esra'yı çağırmayacağım. Aradan eleyeceğim onu. Arayacağım, herkesi arayacağım, onu çağırmayacağım. Ben gidip yatacağım. Ha çağır, çağırmadılar diye gitmiyorum. Bilmiyorum, ben Ama
Ee,
şimdi onlar işte bizi çekemiyorlar, Sedat'ı çekemiyorlar.
hop. Hop.
İkisi bir araya gelip aktivite onlar.
Hop. Eğer sesim çok az çıkıyorsa bir yer bulurum ben tutacak.
Tamam mı?
Sesimi kaydettir. Ağzıma yakın bir yer bulurum. Hop.
Hüseyin yokmuştu. Hüseyin'in düğününce Salih var mıymış?
Olmamış mı? Oo, iki tane birden.
Yine çocukları yollayıp birer çeyrek eline sıkıştırmış ya.
Hop. Hop.
Kimse boş konuşmasın.
İki tane oldu lan. Oo, büyümedi. Büyümüş lan büyümedi. Sonuna kadar. Tarlama çok iyi bakıyormuşum ben. Ta demin topladım. İki dakika olalı. Çak bakayım kafe boşver. Fırın boşver. Depo. Depoyu boşverme lan. Depoyu niye boş veriyorsun? Buğday. At. Ah. Hadi diyorum hala. Oo. Oo.
Kaydediyor, kaydediyor. Minecraft'ı biraz zor oynuyorum. Kaydetsin sesimi. Arkadaş kanallardan biri olan Neslihan Dursun'a abone olursanız sevineceğim. Bir de benim kanalıma abone değilseniz abone olursanız ona sevineceğim. Ee, hop. Bu video e, on dört like veya elli like gelirse yeter o bana. Eğer gelmezse de yapacak bir şey yok. Eğer gelmezse de yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kısa video olduğundan biliyorum. Bir dahaki video uzun.